Yapmak fiili Almanca'da iki türlü kullanılır. Bir machen fiiliyle günlük hayatta çok duyduğumuz, bir de soyut ifadeler için kullandığımız tun kelimesi tun fiiliyle yapılır. Was hast du am Wochenende gemacht? Hafta sonu ne yaptın derken biz gözle görülür, elle tutulur şeyler için soruyoruz. Veya ich muss heute meine Hausaufgaben machen. Bugün ödevlerimi yapmak zorundayım derken yine somut ifadelerden bahsetmiş oluyoruz. Ama kannst du mir einen Gefallen tun derken burada Gefallen yani iyilik kavramından bahsediyoruz. Bu soyut bir kavram. Bana bir iyilik yapabilir misin? Veya mağazaya girdiniz, satıcı size was kann ich für Sie tun? Sizin için ne yapabilirim derken soyut bir kavramdan bahsettiği çok açıktır ama konumuz bu değil. Konumuz Gefallen kelimesinin artikeli das ve das'lar ne akuzatifte ne datifte einen olmaz. Cevabını birlikte tartışalım. Görüşmek üzere.